Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da Valladolid ile Leganes karşı karşıya geliyor. Lige Espanyol galibiyetiyle başlayan Valladolid ardından Real Madrid'e deplasmanda 3-0 kaybetmişti. Leganes ise Osasuna ile 1-1 berabere kalıp Las Palmas'ı 2-1 mağlup etti. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu bir maç olmasını bekliyorum. Geçen sezon iki takım da İspanya 2. Liginde mücadele ediyordu ve kendi aralarında oynanan karşılaşma beraberlikte sonuçlandı. Bu karşılaşmanın da dengeli geçmesini bekliyorum. İlk yarı beraberlik 1.74 20.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.